Babacığım, e, klinikteki iki odada dolu demiştin. Şimdi benim danışan randevularını hangi odanın boşluğuna göre ayarlayacağız? Yani çünkü senin hastan çok. O da boş durmaz.
Ah Duru nine ah. Sekizde sekiz olmasaydı, arada bir fire verseydi şey olurdu da. Kadın kusursuz hizmet veriyor.
Baba,
Efendim kızım?
bölmüyorum değil mi? Yani bayağı kendi kendine laflıyorsun. Neyin var?
Ee, şey, e, ezber yapıyorum, bizim bu ilaç isimleri var ya, yeni bir iki tane şey oldu da. Ee, onu dediğin e, doğru konu, şey yaparız onu zamanı gelince konuşuruz kızım.
Ya, beş dakika sonra yani.
Beş dakika mı? Çok yakınmış ya. Ya kızım ben e, vakit kazanmak için öyle söyledim. Ben e, sen ne sormuştun bana tam?
Babacığım, bugün işe başlıyorum ya, odam neresi olacak diyorum.
Onu yolda konuşuruz kızım.
Baba, kliniğin önünde park halindeyiz zaten. Yani masamı diyorum diğer doktorun odasına mı koysak? Yani seni rahatsız etmemek için tabii ki.
Tabii tabii. Onu öyle o kadar şey ki de, e, doğru, haklısın. Haklısın onu. Kızım sen in. Benim bir iki işim var, onları halledeyim, gelince konuşalım, tamam mı? Ben kafam oraya gitti, ben ne dediğini anlayamadım yani, tamam mı bir tane? Sen şey yapınca gelince hadi bakalım, meslek hayatının da ilk iş günü hayırlı olsun. Gel bir öpeyim seni güzel kızım. Hadi bakalım görüşürüz. Benim beceriksizliğim. Tura atsaydım kafam rahattı mis.
Günaydın.
Günaydın. İlk gün heyecanlı tabii. Hocadan bile erken geldin. Ama var ya bu heyecan sonra böyle yavaş yavaş sönüveriyor.
Yok ya, babamla geldik de bir işi çıktı, o da gelir birazdan.
Tamam.
Aa Yağmur.
Ay sen ne kadar büyümüşsün.
Çilemciğim, biz seninle aynı yaştayız. Sen benim küçüklüğümü görmedin ki.
E kilo almışsın o zaman. Büyümüşsün, böyle değildin.
Çilem, neden beni üzmeye çalışıyorsun?
Heh, gel gel bak kim geldi.
Merhaba.
Kim geldi? Ben tanıştırayım. Ee, şey, e, Yağmur Hanım, Mehmet Ali Hoca'nın kızı.
Ah.
Ee, Emre Bey, yeni doktorumuz.
Ee, merhaba. Ya ben tanışmıştık biz. Memnun oldum.
Ben de. Çok memnun oldum. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben hemen odadayım. Hiç çekinmeden gelebilirsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun tekrar.
Hayırlı olsun tekrar.
Ee, Çilem, bana da bir Türk kahvesi ısmarlar mısın?
Aa ben içmedim. Al al al. Daha ağzımı sürmedim. Al.
Ee, şey, biz baş başa içeriz diye şey yaptım ben ama...
Ee, Çilemciğim, Yağmur Hanım'a bir kahve yapar mısın?
Beklemeniz gerekecek ama biraz. Sürüyor yani.
Olsun, bekleriz.
Yağmur niye söylemiyorsun? Ya boşa düştüm kaç kere. Biliyor sanıyorum ben.
Ay canım olur mu öyle şey? Çilem'i bilmiyor musun? Sağ solu belli olmaz onun.
Ya tamam da hani söylesen ben de burada boşuna debelenip durmam herhalde.
Şu, ben böyle yaparken tam tur şöyle.
Şöyle mi?
Yok. Ha, olur olur olur. Ha.
Emre?
Sıkıştım. Böyle oldu sanki. Ne diyorsun?
Evet, bence de.
Güzel mi? Güzel.
Teşekkür ederim aşkım.
Yağmur ne yapıyorsun?
Aşkım, saçmalama ya. Kim görecek bizi burada?
Belli olmaz. Babanın odası üç adım ileride. Tehlikeli burun burunayız.
Ama aynı ofiste olmak beni çok heyecanlandırmıştı.
Beni de. Ya bundan sonra artık hep beraber olacağız, yan yana olacağız diye dün gece heyecandan hiç uyumadım.
Dün gece sen nöbette değil miydin burada Emre?
Evet.
Nöbette zaten uyumuyoruz ki.
Doğru. Ama bu başka. Yani adrenalin sporu gibi düşün. Vücut hep bir teyakkuzda. Babam beni geliştiriyor ama biliyor musun? Kendimi update ediyorum.
Öyle mi Emre Bey?
Ne? Bey mi? Bak vallahi Yağmur yerin kulağı var, baban duyarsa çok fena olur.
Eninde sonunda zaten babama söyleyeceğiz, tamam mı? Büyütme bu kadar. Sen sadece onun gözüne girmeye çalış. O da bu ilişkiyi kabullenecek.
Ya ben adamın gözüne batıyorum, nasıl gireyim? O geldi. Adını üç kere andık tabii, o geldi. Açıyorum, hazır mısın?
Evet. Baba! Baba iyi misin?
Bir şeyin var mı? Kırık, çıkık, çürük bir şey gözüküyor mu? Emre kontrol et. Bakma öyle ben böyle oğlum. Aha. Bir türlü sevemedim bu çocuğu ya. Sevdirmiyor kendini, işlevsiz. Oğlum var mı bir şeyim, çabuk söyle.
Yok yok hocam, gayet iyisiniz.
Ay hocam çok iyi görünüyorsunuz maşallah.
O zaman tamam. Ben iyiysem sıkıntı yok. Telaş etmeyin. Ama kaç kere söyledim bu yerleri ıslak bırakmayın diye.
Yani taş çatlasın üç dört defa.
Allah'ım yarabbim ya.
Pişt. Ne yapıyorsunuz bakayım siz?
Şey, hocam nasıl anlat... E, nasıl anlatsak?
Tamam, tamam, tamam.
Ee,
Tamam, anladım. Olur böyle şeyler, olur, olur, olur. Biz de genç olduk zamanında ya. De ben bunu bu zamana kadar nasıl anlamadım? Bir geç bakayım şöyle bir yanına geç Emre. Aydan şöyle bir yan yana gelin bakayım kızım. Şöyle. Kızım baksana ne çok yakıştılar birbirlerine.
Ha, ama baba.
Ne aması kızım ya. Görmüyor musun? Göz var, izan var. Biblo gibi kız.
Evet. <laughs> Evet, gerçekten çok yakıştılar babacığım.
Ee, yalnız hocam şimdi...
Tamam, tamam, tamam. Ben de bütün taşlar şimdi yerine oturdu o. Her gün izin istemeler falan. Direkt söyleseydin ya oğlum. <laughs>
Ama şimdi babacığım şey yapmışlardır yani iş yerinde böyle bir şey olmaz, çekinmişlerdir.
Evet, evet hocam. Kim demiş onu? Hangi aşk düşmanı? Niye öyle bir şey olmasın ki iki günlük dünya? Tamam burası iş yeri ama onlar birbirlerine aşıklar. Aşıkların karşısında kim durabilir ki? Kimse! Ahlaka mugayir davranmadığınız müddetçe özgürce yaşayın aşkınızı.
Değil mi? Benim bile haberim yoktu. Dibinizdeydim halbuki tüm gün. Nazar ederim diye mi korktunuz? Aşk olsun.
Vay kerata. Vay şanslı kerata. Ya bu tiple bulduğun kıza bak.